Denizde gördüğünüz bu turuncu deniz analarından sıkça rastlayabilirsiniz. Ve bu hayvanların kalbi veya beyni yoktur. İki gün sonra Türkiye'de. Evet sayın seyirciler, İzmir'de araba kullanan deniz anası kaza yaptı. Hazırsanız o görüntülere geçiyoruz. Ulan azıcık tutun, pedallar gidiyor. altı Ocak iki bin yirmi üçte çıkan Garten of Banban ekmek parası olarak beş T L'mizi bu ana okuluna yatırıyoruz. He bir de bu biz aileyiz maileyiz diyen garibanlar var ya, her bölümde de bakteri gibi çoğalıyor maşallah. Aileden saymadıklarını da dışarı atıyorlar ha. Ne yaptı oğlum bu size? Ana karakterimiz olan Banban, yani Basri abi, bize uzaktan uzaktan yardım edecekmiş kameradan. Ulan madem yal, madem yardım edeceksin, çıkalın çocuğu nereye koyduysanız verin, ben de evime gideyim. E bunun bir de bahanesi de var. İçimizdeki pankreasın kokusunu alınca fıttırıyormuş. Uğraşmayayım demiyor da. Bir de bunun beyazı var. Basrinul Hoca. Almış cansız nesneleri ders işliyor. Bir de ben cama kafa atıp turp gibi olan bir drone'u ilk defa görüyorum. Evet arkadaşlar, bundan sonra camı kırmak için taş, sakın taş iş, iş, israfına girmeyin. Gönderin drone'unuzu, taşın yerini alsın. Bir de bu drone'a süsleme özelliği getiriyorlar. Ulan madem drone'u süsleyeceksin, drone'u hızlandır arkadaş. O gidene kadar. Dur sen basma, zahmet etme, ben basasım geliyor diyesim geliyor ya. Hadi bunlar aileyiz diyorlar ya. Hepsi birbirinin düşmanı gibi. Sonda bir kavga var. Küçücük kuş bile kendini attı. E şimdi bu garibanlar Türkiye'de olsaydı e beş T L'ye ekmek parası kadar parayla çocuğu anaokuluna gönderiyorsun, anaokulu beleşe geliyor. Zaten bizimkilerin çocuklar bir kaybolsa bunlarla olduğu gibi saldırır. Basri filan oyun hamuruna çevirirler. Deniz anasını akşam yemeği niyetine yerler oğlum. Evet arkadaşlar, böylece eleştirimizin sonuna geldik. Efe bir gelsene, odada bir şey var. Ne oldu lan, bir söylesene. Allah Allah. Oğlum gel, bu odada kuş var. Kuş mu? Umarım düşündüğüm şey değildir. Bu içeri nasıl girdi lan? Vallahi hiçbir fikrim yok. Lan dur dur.
Bu kuş da beni hep vuruyor ha. Yemin ediyorum bu kuş beni hiç bırakmıyor, Allah Allah ya. Bu kuşu benimle bir derdi mi var çözemedim. Kulağımın zarını patlattı manyak.